Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tayip KILIÇASLAN, hepinize yeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Peugeot markasındaki dört yüz elli bin beş yüz T L bandındaki, yani daha doğrusu beş, dört yüz elli bin beş yüz T L'nin altındaki araçları inceleyeceğiz. Bunun içine tabii ki hem ticari hem de normal binek araçlar var arkadaşlar. Bu seriye sıfırda başlıyoruz. Bakalım güncel olarak hangi araçlar bu listede yer alıyor, hep beraber buna bakalım. Şu an saat gecenin üçü arkadaşlar, yani üçte bu videoyu size hazırlıyorum. Ee, tabii işte sahuru beklediğimiz için otomatik olarak sahur arasında bu videoyu hazırladım. Daha hızlı videolar gelecek arkadaşlar, çünkü artık abone sayımız dokuz yüz on yedi ve, e, dört bin saat izlenme konusunda çok iyi gidiyoruz. üç bin dokuz yüz on saat olmuş. Ee, yakın zamanda bin abone ol-, ulaşacağımızı düşünüyorum. Ee, şunu söyleyeyim. Ee, sürekli aslında böyle devam edecek. Çok hızlı videolar atacağım. Çünkü artık bin aboneye geçeceğimiz için hem para kazanacağız hem de daha çok farklı farklı real olarak, yani gerçek videolardan işte içerisinden bir sürü inceleme araba videosu atacağım size. Lafı çok fazla uzatmayalım. O yüzden ilk aracımız olan, e, Peugeot iki yüz sekize geçiyorum. Prime bir nokta iki PureTech yetmiş beş H B üç yüz altmış iki bin beş yüz T L. Rifter Active Pro bir nokta beş Blue H D yüz H B dört yüz yirmi yedi bin beş yüz T L. Allure bir nokta beş Blue H D yüz, yüz beygir dört yüz kırk bir bin beş yüz T L. Allure bir nokta beş Blue H D yüz otuz beygir dört yüz kırk dokuz bin beş yüz T L. Partner One Uzun Comfort bir nokta beş Blue yüz beygir üç yüz otuz üç bin T L. Expert One Standart bir nokta beş Blue yüz yirmi beygir dört yüz on iki bin T L. Uzun iki nokta sıfır Blue H D yüz kırk beş beygir dört yüz otuz yedi bin beş yüz T L. Boxer One, Boxer One L iki H iki on bir buçuk metrekare iki nokta iki Blue H D yüz altmış beş H P dört yüz otuz altı bin beş yüz T L. Evet arkadaşlar, bu araçlar ile birlikte listenin sonuna geldik. Ne yazık ki araçlardaki bu çok hızlı artışlardan dolayı liste gerçekten çok azalıyor. Bu konu hakkında biliyorsunuz ki bir short yayınlamıştık. Hani, e, bir şu an için bir teklif var sunulan falan ama hala bundan bir şey çıkmadı. Bununla ilgili zaten sizi bilgilendireceğiz. E, lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Zaten saat çok geç ve boş konuşarak da sizi de sıkmak istemiyorum. O yüzden aşağıya düşüncelerinizi merak ediyorum. Öncelikle aşağıya düşüncelerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Hepsini tek tek zaten cevaplamaya çalışıyorum. Ekstra olarak da eğer bu videoyu beğeniyorsanız ve bu tarz videoları da beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Tabi beğenmiyorsanız beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Ee, onun dışında eğer hala kanalıma abone değilseniz, değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamıyla ücretsiz ve zaten birkaç saniyenizi almaz. Ekstra olarak da şunu söyleyeyim arkadaşlar, çekmemi istediğiniz farklı videolar varsa bilgilendirici, bunları da bana yorum kısmından yazarak ulaştırabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan kendinize iyi bakın, hoşça kalın.